Evet arkadaşlar, sınavı geçmeye, derece yapmaya hazır mıyız? Evet, Adem Hoca'yla bir soru bir dakika. Bir soru bir dakika. Haydi bakalım. Evet, periyodik kontroller en çok çıkan sorulardan birisi. Ve öğrencilerin karıştırdığı bir kısım, inşallah bir dakikada çözüm arkadaşlar. Evet, katodik koruma tesisatı altı ay arkadaşlar. Katodik koruma tesisatı altı ay. Katodik koruma tesisatı altı ay arkadaşlar. Şimdi bununla beraber ne yapalım? Bir de özetini yapalım mı periyodik kontrollerin? Haydi bakalım. Evet, bu açıklamayla ne yapacağız? Tüm periyodik kontrol sorularını yapacağız arkadaşlar. Evet, eğer soruda katodik koruma tesisatı yapı iskelesi yazıyorsa altı ay. Katodik koruma tesisatı yapı iskelesi yazıyorsa altı ay. altı ay sadece iki tane var. Başka da yok. Eğer yeraltı, yerüstü sıvılaştırılmış gaz tankları veya L P G tankları derse on yıl. Yine birleştirmeli, kaynaklı, tehlikeli sıvı depolama tankları derse on yıl. Bakın, yeraltı, yerüstü sıvılaştırılmış gaz tankları, L P G tankları, atmosferik diye başlayan ve kaynakla birleştirmeli diye devam eden tehlikeli sıvı depolama tankları on yıl. Geri kalan hepsi bir yıl arkadaşlar. Geri kalan hepsi bir yıl. Katodik koruma tesisatı altı ay, yapı iskelesi altı ay, katodik koruma ve yapı iskelesi altı ay, sıvılaştırılmış gaz tankları yeraltı yerüstü, atmosferikle başlayan kaynakla birleştirmeli on yıl. Bunun dışında hepsi bir yıl arkadaşlar. Evet, Adem Hoca ile derece yap, sınavı kazan. Derece yap, sınavı kazan. Derece yap, sınavı kazan.